Aragaz Production iftiharla sunar. King Kong'un büyük aşkı. Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma ile radyo tiyatrosu. Inanının. Dev goril King Kong'un sarışın cıvır Matilda ile yaşadığı ölümsüz aşk. Zor rollerin güçlü aktörü Kadir Çöpdemir ve ıssız adaların Kalimerosu Pascal Nouma. Dev goril King Kong'un imkansız aşkı. Metro FM'de başlıyor.
100 yıl kadar önce tropik adaların karasularında bir yolcu gemisi yol alıyordu. Gemi tropik adalara tatile giden insanlarla doluydu. Herkes çift olduğu halde gemi karaya çıkmadan kime bilirim acaba diye etrafa bakınan bir sürü haybeciyle doluydu. Ve bütün haybecilerin hedefi güzeller güzeli Matilda'ydı. Matilda uzun bir aşktan yeni çıkmış, örselenmiş ruhunu dinlendirmek için kendini tropik adanın kumlarına atmak üzere gemiye binmişti. Gemide herkes Matilda'ya yürüyordu. Kaptan bile Matilda'ya yükseliyordu. İkinci kaptan ha. O sarışın manita nerede?
Restoranda kaptan.
Yani aşçıya söyle o kıza ponçik yollasın. Hani kaptan gönderdi şifa olsun, lop lop et olsun dedi desin.
Kaptan boşuna uğraşma ya. O kız kimseye bakmıyor.
Bakacağız, göreceğiz. Yani kaptan üniformasını giydiğim vakit gözüne ışık değmiş tavşan gibi olacak o sarışın. Üniformaya hiçbir kadın dayanamaz.
Oo kaptan bak sarışın manita geminin burnunda denize bakıyor ha.
Arkadaş yani bu kızı var ya böyle iyilik tedavisinde kullanmaları lazım ya. Çok feci bir şey yani. Şuna bak maşallah ya. O sırada gerçekten Matilda geminin burnunda el ucu oturmuş hayal kuruyordu.
Allah ne kadar mutsuzum. Aşk istiyorum. Şöyle adam gibi adam istiyorum. Bu dünyada gerçek erkek yok mu?
Yani gemiye tam yol verin. Manitanın aklını alalım ya. Makine dairesine söyle önce ara gaz sonra tam yol.
Ara gazla beraber makineler tam yol.
Öttür havalı kornayı, manitanın dizlerinin bağı çözülsün bakayım. Gemi aniden tam yol verince burnunda dalgın dalgın ayakta denizi seyreden Matilda dengesini kaybedip denize düşer.
Aa!
Kaptan Matilda denize düştü.
Yani beyler bir şeyler görmedik duymadık. Yani soran olursa da bak motoru açmak için gaza yüklendik, tamam mı? Ha yani böyle yani. Bu gemi 100 binde motor açıyor o yüzden dersiniz.
Kaptan bir geri gidip bakaydık kıza ya.
Doğru diyorsun. Sudan kurtarırsak hemen kızın gözünde level atlarız. Gemiyi geri vitese alın hemen bakayım.
Gemi geri viteste kaptan. Oo.
Karanlık sular Matilda'yı koynuna alır fakat güzelliğine kıyamaz. Deniz ananın afacan çocukları olan dalgalar Matilda'yı elden ele ıssız bir adanın sahiline baygın bir şekilde atarlar. Fakat ada o kadar ıssız mıdır acaba? Hayır. Adada 3 metre boyunda 2 metre eninde King Kong adında bir goril yaşamaktadır. King Kong da yalnızdır. O da aşka hasrettir. Delikanlı bir arkadaş ve güzel de bir kardeştir.
Oh my god. Beni dev bir goril gibi yaratıp insan gibi fikir verdikten sonra bu odaya attın. Hikmetinden sual olunmaz ama bana da bir eş göndersen artık. Fakat o da ne lan? Kıyıda yatan da kim ya?
İlik gibi manitanın kıyıda yattığını gören King Kong plaja doğru topuklar. Matilda her şeyden habersiz yüzüstü baygın yatmaktadır. King Kong Matilda'yı çevirip yüzünü görünce 3 günlük lahmacuna döner.
Şş, bacı, bacı, alo bacı.
King Kong ayılsın diye Matilda'yı tokatlamaya başlar. Fakat dev gibi bir goril olduğu için iki tokatta Matilda'nın ağzı burnu dağılır.
Ne vuruyorsun be?
Pardon bayan, pardon baygındınız da.
Neredeyim ben? Ne oldu bana? <gasps> Anneciğim, goril.
Evet sarışın kız, gorilim, kıllıyım, hayvanım. Ama benim de bir kalbim var lan. Tabi siz bizi beğenmeniz. Ha, bizde sabah olmaz. Bizde güneş doğmaz. Biz isyankarız kızım, bizde dost olmak size yakışmaz. Toplumda hep itiliriz. Sanma ki buna istekliyiz. Biz sadece sevdiklerimizin eseriyiz.
İmdat! Apache goril.
Şimdi seni kıllı kollarıma alıp mağarama götüreceğim. Orada seni besleyip iyileştireceğim yavrum, tamam mı? Akıllı ol, dırıvırı etme.
Aragaz.
Dev goril King Kong Matilda'yı alır. Önce şelaleye götürür.
Yavrum ismini bağışlar mısın?
Matilda.
Matilda, aha şu şelalede yıkan, denizin tuzunu at üstünden. Sonra öyle çepiç gibi kalıyorsun ya.
Saç şampuan var mı?
Olma mı? Hanginden istersin? Jojo ballı mı yoksa ısırgan otlu mu? Ha? Yoksa saçları ışıldatan mı?
Aa, dalga geçme be, salak.
Ben Apache, sen Kezban. Allah sonumuzu hayretsin Matilda. Hadi git lan. Şelalenin altında bir yıkan. Bir gusül abdestini al.
Bakma ama.
Biz harama bakmayız kızım. Şeklimiz seni aldatmasın. Şu kara kıllı çocuk daha harama uçkur çözmedi namussuzum ya.
Matilda şelaleye yıkanmaya gider. King Kong ise yakın arkadaşı şempanze Selami ile kayalıklarda dertleşmektedir.
Selami. Selami kardeş, fena çarpıldım kıza. Şu muz likörünü uzatsana lan.
Yani abi yani bu kadar içme yani ya. Şimdi baktığın zaman evet kız güzel bir şey ama çok varoş be abi ya.
Ya seksi varoş kızının bünyemde yarattığı çarpıcı etkiyi yadsımıyorum, tamam. Ben gorilim, o insan. Nasıl olacak bu iş Selami'm ha?
King Kong kardeş bence sen yol yakınken dön bu sevdadan. Yani parçalarsın peynir gibi kızı vallahi. Sen 3 metresin kız 1.60 olmaz yani.
Ya kıza topuklu giydirdik ha? Boy farkı falan azalır.
Abi yapalım sana şöyle güzel bir şebek, onunla evlen abi. İnsan insan bunlar bizi bozar be King Kong'um ya. Muz likörünün yanında çikolata vereyim mi, yer misin?
Yok yok, şu tuzlu fıstığı uzat hele be. Öyle deme Selami. Anla bu kara çocuğu ya. Ben bu karıya tutuldum ya.
Ha King Kong abicim, şimdi sen her esmer erkeğin yaşadığı sarışın kız sendromuna tutulmuşsun. Yani bunlar gelir geçer abicim. Sonra kız havalı bir kız seni bozar. Alalım sana şöyle sümüklü bir şebek. Ömür boyu tapsın sana ya.
Seviyorum Selami ya. Seviyorum Selami. O kız benim olacak Selami.
Bütün imkansız aşklar gibi King Kong'la Matilda'nın aşkı da umutsuz vakadır. Ve fakat hayat imkansızın ötesinde olaylara gebedir. Adadaki iki kaplan yolsuz ve aç dolaşırken Matilda ormanda çiçek toplayıp şarkı söylemektedir.
Dayı, bu ses ne?
Abi birinin anası ölmüş galiba. Çok yanık söylüyor.
İyi bak, orada orada.
Nerede ya?
Eğilmiş çiçek topluyor bak.
Oo hacı, ben buna yükselirim.
Abi bence direkt yiyelim.
Yemeden önce birbirimize atalım. Türk filmlerindeki gibi.
İyi dedin.
Bravo bravo, çok güzel.
Anneciğim, kaplanlar.
Ablacığım, mış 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 da muş muş muşu söyler misiniz?
İsmail YK'dan bomba bomba com da olabilir.
Ya ne biçim ada bu? Nereye düştüm? Bütün hayvanlar Apache.
Yanlış konuşuyorsun bayan. Şurada seni yemedik. İnsan gibi konuştuk diye apaçı falan.
Dalalım abi kıza bence.
King Kong neredesin? İmdat!
Yettim Matilda'm ya. Lan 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 ne oluyor lan?
King Kong abi, biz bu kızı yiyecektik de. Abi günlük nafakamız.
Oğlum ben size buralarda dolaşmayın demedim mi lan? Bu kıza ilişeni çubuk kraker gibi ikiye böler kıyır kıyır yerim demedim mi lan ben size?
King Kong abi pardon ya. Yengemiz olduğunu bilmiyorduk.
Yok bir şey bebeğim yok. Gel sen benim kıllı kollarım. Şş, bana bakın oğlum, bu kıza en küçük bir yanlış yapanım var ya. Yemin ediyorum kurbanda keserim ona göre.
Eyvallah King Kong abimiz yakışır.
Ona göre akıllı olun lan. Gel bebeğim gel canım benim gel. Hadi eyvallah.
Senin tipini goril misin maymun musun ne oldun belli değil.
Bir şey mi dedin lan?
Pardon King Kong abi, gittin sandıydık da Chelsea Swansea maçını konuşuyorduk.
İlk yarı bir, ikinci yarı bir. Mourinho affetmez.
Aragaz.
King Kong'un hayatını kurtarması Matilda'yı etkiler. Artık King Kong'a başka gözle bakmaktadır. Aralarında bir yakınlık olur. Hatta epey bir yakınlık olur. Öyle bir yakınlık olur ki öyle böyle değil yani. Yakınlık olduğunun gecesini sabahı Matilda gözlerini yatakta açar.
Ya King Kong, burası yanık kokuyor. Yangın var.
Yok canım yok, sigara içiyorum da goril olduğum için dudağımın etrafındaki kıllar yanıyor.
King Kong, pişman mısın?
Vallahi pişman değilim de nasıl olacak bu iş Matilda'm ya?
Evlenelim King Kong. Başkasıyla yapamam. Yoksa ben senin için bir gecelik bir şey miyim?
Ya olur mu kızım, nikahımı alacağım seni.
King Kong, beni beğeniyor musun?
Ya seni gören ateist imana gelir, hacca gider yavrum. Şu güzellik kendi başına olabilir mi ya? Mümkün değil ya.
Aa King Kong, çok mutluyum. Hemen yapalım nikah.
Ayıpsın yarın.
Ama bir şartım var.
Nedir yavrum, emret emret, haracımı ye bebeğim söyle.
Epilasyon yaptıracağım. Sen çok kıllısın.
Yavrum ben gorilim lan, bünye böyle. Goril epilasyon yapar mı geri zekalı?
Aa, o zaman seninle evlenmem.
E hiç olmazsa top sakal bırakayım.
Olabilir.
Ve dev gibi King Kong bütün kıllarını kazıtır. Çenesinde ibibik gibi bir top sakalla kalıverir. Bütün orman halkı King Kong'un arkasından gülmektedir. Ama aşkın gözü kördür. Matilda ile King Kong'un nikah töreni adanın plajında yapılır. Bütün ada halkı davetlidir.
Şimdi bakın, buraya bu iki genci bir araya getirmek için geldik. Gençler tanışmışlar, birbirlerini sevmişler, evlenmeye karar vermişler. Bunlar hep olan şeyler yani. Şimdi orangutandan olma, şempanzeden doğma King Kong.
Buyurun.
Stewart'tan olma, Emanuel'den doğma orijinal sarışın Matilda'yı karın olarak kabul ediyor musun?
Etmem mi be? Etmem. Sen olsan etmez misin ya? Baksana yavruya.
Neyse haklısın. Stewart'tan olma, Emanuel'den doğma Matilda. Orangutandan olma
Ne oluyor ya? Bu ses de ne ya?
Allah'ım gemi gidiyor. Buradayım, buradayım. Hu hu.
Matilda? Matilda nereye? Matilda?
Matilda kendini denize atar. Gemiden indirilen bir filika onu gemiye alır. King Kong da peşinden denize atlar, yüzerek gemiye çıkmaya çalışır.
Matilda! La Matilda nereye Matilda? Matilda beni bırakma, seviyorum Matilda, Matilda.
King Kong kusura bakma. Çaresizdim. Sen kötünün iyisiydin.
Senin anan.
Değişmez bir kuraldır ki hiç kimse vazgeçilmez değildir. Aşk yok olmaz. Aşkı oluşturan şartlar yok olur. Hayat rasyoneldir. Romantizm hayatın kendisi değil, kenar süsüdür. King Kong'a bak, haddinden fazlasını isteme. Hadi bakayım. <laughs>
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz, Aragaz, Ara.